Hepinize merhaba arkadaşlar. Şafak Şimşek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, evet, bugün sizlerle beraber PUBG takımlı mod oynayacağız. Evet, PUBG, yanlış duymadınız. PUBG takımlı mod oynayacağız. PUBG Mobile Lite'a girdim şu anda. Mobilde yükleyeceğim bu tabletimi şu anda. Şu an dediğim videodan sonra yükleyeceğim. Şimdi PUBG takımlı mod gireceğim ve size ilk defa PUBG oynadığımı göstereceğim. Nasıl oynuyorum görün. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Maça girsin. Maça girsin ve bunları öldürelim. Elimizde Scarlet var. M762 alacağım. Ne? Ha, okey. Kar 98 aldım.
Team match, let's go.
Arkadaşlar bayağı bir kasıyor gördüğünüz kadarıyla. Silahım var öyle.
First point for the red team.
Arkadaşlar bu el çok kötü gitti. Elimde silah geldi. Arkadaşlar bakın Kar 98 skinime şöyle nasıl gösterebilirim. Gösteremiyorum, Kar 98 skinim var. Dur. Kar 98. Şöyle bir skinim var Kar 98 pembe. Gelin şimdi Azrail'in sonuna geldi. Öldüm. Çok mantıklı. Arkadaşlar ben böyle oynuyorum. Yanlış oynuyorsam yanlış yazın yorumlara. Doğru oynuyorsam doğru yazın yorumlara. Ben pek güzel oynadığımı düşünmüyorum ama doğru oynuyorumdur. Hava silah havada. What the... Neredesin? Ana ne oldu? Keşke o adamı alaydım. Alsaydım.
Hop, ben bu sefer görmedim. Ömrüne bir yerde attım, hala ölmedin ya. Çıkamadım çünkü. Kar 98'i al ve tarama. Vuramadım. Ben böyle zor şartlarda kill alıyorum. Alamıyorum. Oha, öldüm. 0 kill aldım gördüğünüz kadarıyla, devam ediyoruz. Arkadaşlar, daha fazla PUBG videolar istiyorsanız beğenip unutmayın. Adam niye ölmedi ya? M249 değişiyorum. AKM var mı? AKM tamam. Arkadaşlar, şimdi beni izleyin. Ben hala öldüremedim seni. Kill mi, kill mi? Ne ara öldün ya? Sıfır kill. Mükemmel oynuyorum değil mi arkadaşlar? Dur, onun içine bomba atacağım. Var değil mi lan? Ay! Ne oluyor? Arkadaşlar, elimde kasıyor. Mükemmel kasıyor. Arkadaşlar, şimdi kendi gücümü gösteriyorum. Çok fazla gücüm var bak. Bak. Çıkın. AKM'deki mermi dürbünü gördünüz, kardaki kar 98'deki dürbüne bak. Ay dur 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 dur. Devam ediyoruz. Gel şimdi. Lan ben vurmadım ama. Kim vurdu?
Clear.
Ben aldım. AKM ile öldürdü. Bayağı ses çıkıyordu.
Şarjör taradım hala düşmüyorsun ya.
Killing spree for the blue team!
Anladın mı? Çok az canla bir kill aldım. Aşağıdan bir beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan kill alabilirsem. Videoyu beğenip kanala abone olacaksınız.
The blue team's streak has just been put to an end.
Size de olun olun.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. The blue team is in the lead.
Aldım. Hemen abone olup videoyu beğeniyorsunuz. Teşekkür ederim.
Cover me!
Anana. Ben kim öldürdü? Dur. Anam anam anam.
Clear!
Öldürün 4 leş. Oo adam beni öldürdü. 4 leşimiz arkadaşlar. 23'e 21, rakip takım 23. 21 kişi öldürmüş. Bizden onlardan 24 kişi öldü. 24 kere onları öldürdük. Gelin. Arkadaşlar burada bu arada roketler bulunuyor. PUBG oynamayanlar söyleyeyim. Aha şimdi. Ay! Vallahi bir şarjör tararım üstüne ya. Ben adam gördüm mü böyleyim. Bir şarjör tarıyorum üstüne. Oo, havada öldürdüm. Adamda M416 varsa ben de alsam M416, ben de güçlenirim yani. Güçlenmezdim yani. Ya geç ya, bomba atamıyorum ya kaskından dolayı. Bomba atamıyorum kaskından dolayı. Duyamıyorum sizi. Zaten bir şey söylemiyorum. Aa, öldüm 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 lan, öl lan öl.
Fire! Reloading!
Ha, öldü. 5 kilimiz oldu. Sonunda. Arkadaşlar benim bu arada kill rekorum 12. Hatta 13 13. 13.
Cover me!
Lan ben niye öldürmüyorum? Şarjörüm bitti yanına hemen dolun değil mi? Sizi kandırıptılar sizi. Sen öldür diyorlar ilk başta. Şarjörüm bitince bırak ben öldüreceğim. Yok ya. Aa, adam adam adam. Hadi.
Target down!
Ya kim öldürdü bu sefer hep 90'la? Lan! Al lan al lan. 6 kilimiz var arkadaşlar. Kar 98'de yargıya başlıyoruz şimdi. Evet. Dürbünümüz mükemmel. Adam vardı, yanlış gördüm.
Kar 98'i bırakacağım. Hatta bırakmayacağım. Ama M416'yı alıyorum. Siz kaşındınız, gelin. Gelme düştüğü zaman anladım. Ya nasıl öldürebiliyor ya? Bu adamlar hile arkadaşlar. Bu adamlara inanmayın. Hile hile. Gördünüz. Ben o kadar adama sıktım. Hile olduğunu gördünüz yani. Benim suçum değildi değil mi? Değildi değildi. Lan! Çüş! O da benim malı. Ben bilmiyorum.
Great. You're about to win.
Ben de yenildik. Aha 5 leşimiz kaldı.
The blue team is about to win.
O 5 leşi de ben alıp 11 leşli olsam ama olamam, imkansız.
Reloading. Cover me.
Oha, kasmaya bak. Nasıl kasıyor? 35 35. Gel oğlum, adam sana vs attı, vs vs.
Nice shot.
7-2. Adamlar korkuyor korkuyor. Lütfen lütfen lütfen.
Reloading.
Ya kim vurdu? Niye vuruyor? Niye vuruyor? Sinirlenmeye başladım arkadaşlar ha.
Blue team victory.
Öldü. Öldü. 8 kille maç bitti. Kim bu? Ama 16 leşim var abi. Nasıl alabilirsin o kadar? Ben Gördük zaten. Yanımdaki de ben. Canım çıktı ya. Adam gibi oynamıyorlar ya. Adama geliyorsun, adam sana Scarlet ile bir vuruyor. Gidiyorsun. PUBG Mobile Lite'da gördüğünüz kadarıyla nasıl diyeyim sana. Eğlence. Ambar gece yaptık. Tamam. Arkadaşlar bu videonun da bunun sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız demiyorum ve bir maç daha giriyorum. Demiyorum ve bir maç daha giriyorum. Videonun 20 dakika falan olsun da kurtulak. 20 dakika olsun da kurtulak.
Eşleştiriyor, eşleşiliyor, eşleşiliyor. Aa, eşleşti. Hadi bakalım arkadaşlar, bu sefer de bence kill daha fazla alabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü ya saçma bak, şu saçma odaklanın şu anda. Kötü. Şöyle yapıyorum ve güzel oldu. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz PUBG'ye. PUBG Mobile Lite bana Fırat dedi bildiğiniz kadarıyla benim kameraman abim. Dedi. Peki oyna dedi, beraber dedi oynayalım dedi. Ben de dedim ya bir git. Sana vallahi bunu alınca balkabağı şapkası çıkıyormuş, doğru mu? Ana! Vallahi çıktı, ilk defa görüyorum. Arkadaşlar ilk defa görüyorum. Bin. Adam gibisin. Biri beni takip etsin bak, çok iyi yere gidiyorum. Reddetti. Kabul etti, tamam. Şuraya atlayalım. Tam şuraya dedim bak, tam buraya. Tam benim kafamın üstündeki olan yer. Bal kabağının üstünde. Oraya gideceğiz ve adamları takır takır yapacağız. Yapabilirsek artık. Paraşüt açıldı. Paraşüt. Bak paraşüt. Bunun esprisi bile var. Lütfen kasma. Lütfen kasma. Lütfen kasma. Hayır. Ha, tamam. Aç. Buradan bir tane silah alalım. Uzi. Uzi ile de biz bir şeyler yaparız. Bir de pompalı geldi. Bu ne? Bilmiyorum. İlk defa geldi bana arkadaşlar. Ne olduğunu yorumlarda belirtin. Sağlık çantası. Sağlık çantası biliyorum ne olduğunu. Barış Pra'dan gördüm. Çok büyük can veriyor. Ben uzun süre Barış Pıra videoları izlediğimden dolayı çok büyük PUBG şeyim var. Beni turnuvalara alsınlar. Vallahi hepsinin anasını ağlatırım. Anasını bacısını yaparım. Aa, kit. İlk yardım kitini de aldım. Artık kimse beni öldüremez. Hep can basarım. Kimse öldüremez. Bittim yani. Hiçbir şey yok ya.
Bir gözü var, o da hiçbir şey yaramıyor. Buraya girmiştik değil mi? Girmiştik. Yok buradan da. Şuraya git. Bakayım orada var mı? Varmış. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın nerede olduğunu bilmiyorum şu anda. Öldüm mü? Ya ben de M416 sandım ya. Ben burada silah bile yok. Ha, boş yere pompalıyım. Ya tam git. Heh. Ya tam git. Her zaman gelelim buraya. Hop, aç kapıyı. Abi bir tane daha kit var. Kitler benim başımı bırak. Kitler beni bırakmıyor. Oo! O dünyanın en şanslı adamıyım. Oğlum bakın. Dünyanın en şanslı çocuğum işte. Kar 98. Bir de UMP yanına, tamam ya. Çantamdaki şeyleri bırakıyorum. Silahları. Bunu da bırak. Ha tamam, kar 98'li UMP bak, kar 98 skinim böyle. Güzel mi? Beğendiyseniz bir kalbini de alırım. Bir kalbini de alırım. Bu arada pat. UMP'yi al. Ne oluyor lan? Ananı. Biz neye girdik ya? Ne oluyor? Bu ananı. Ya, ne oluyor? Zombi modu mu? Ne oluyor? Zombi moduna girdik. Bilmiyorum ki. Aa! Kill 2 mi? Kill mi? Burada bir tane. Oğlum bak. Ay, kasma kasma kasma. Daha zombileri göremiyoruz. Al bir tane. UMP'nin mermisi bitti. Yedik. Wow ya, yavaş yavaş yavaş. Kapat. Girebiliyorlar mı? Ananı. Ananı. Çık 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 yukarı. Acil mermi bulmam lazım.
Gel lan buraya. Oğlum zombilerden korkan zombi olsun lan. Yeter lan ama silahım yok doğru düzgün abi. Silahım yok doğru düzgün. Abi kar 98'im var o da. Ne işe yarayacak anlamıyorum. Ananı. Tamam vurma tamam. En kral sensin zaten. M416 M416 yavaş. Ananı tararım vallahi. M416. Gel lan şimdi. Oğlum zombiler bırakmıyor. Wow. Wow. Bırakmıyor diyorum sana. Ananı. Oha! Dostları da gelmiş mafya. Fena çakıyor, fena fena. Kullandım işte. Kaçmam lazım ya. Ay! Yavaş. Dönmem lazım. Orası niye ötüyorsun? Zombiler var. Tyrant mı? O ne? Ananı. Ama gelme lan. Dur çantam var. Canım çok az olduğuna bak. Bu ne? Ne oluyor? Lan bu ne? Eyvah mermim bitti. 30 tane kaldı. Git. Lan. Acil ev bulmam lazım. Hayır. Sakın. Vallahi bellerim sizi. Vallahi bellerim. Takım arkadaşım ne alemlerde? Ne oluyor takım arkadaşıma hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu arada ne oluyor ya? Aa Scarlet, Scarlet, Scarlet. Ha 108 tane de mermisi geldi. Lan zombiler nerede? He? Hayırlısı hayırlısı söyleyeyim de.
Gelin lan sıkıyorsa şimdi gidersiniz değil mi? Bu arada kaç dakika olmuş kayıt? 20 dakika, bir şey değil. Adam mı? Şimdi adam mı? Oha ve sağlık çantam da var. Kalkan mı bu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bilmiyorum. Tamam abi öldürme abi. Abi öldürme abi. Benim takım arkadaşım yanımda gibi gözüküyor şöyle. Allah'ını seviyorsan kurtar beni. Peygamberini seviyorsan kurtar. Hay senin ya. Tövbe estağfurullah ya. Kaç kilimiz var? Sıfır değil mi? Sıfır olması lazım. Öldürülen canavarlar kaç dakika öldü? Kaç dakika? 8 tane canavar öldürmüşüm yani. Bu zombi modu muydu bilmiyorum arkadaşlar. Zombi moduna mı girdim? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar PUBG adım XXVolke, gel şey yapmayı unutmayın. Arkadaş eklemeyi unutmayın abi, bir tane arkadaş isteği. Kim olduğunu beraber bakalım. Tek listesi. Gönder yok sayılan. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye. Bir dahaki PUBG videosunda like atıp abone olursanız bir dahaki PUBG videosunda çok güzel şeyler gelecek. Belki bu modu tekrar yaparız. Ve zombilere karşı tekrar savaşırız. Daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.